Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değişik yiyecekler değil, yani yine yiyecek ama turşu deneyeceğiz. Bu sefer abur cubur değil arkadaşlar. Size sürprizimiz buydu. Önceki videolarda bahsetmiştim. Yasemin'le size bir sürprizimiz olacak diye. Yasemin sen ne düşünüyorsun arkadaşlar? Bayağı feci midemiz.
Yani aslında bu turşu fikri benim keşfetime turşu çıkmasıyla başladı.
Dükkan biraz buraya koy. Keşke. Neyse.
Evet ve canım çok turşu çekti. Mustafa işte böyle bir turşu olduğundan bahsettim. Dedim ki bunu alalım yeni işte içerik fikri olarak.
Aslında arkadaşlar Yasemin turşu fikrini verdi ama bu turşu fikrinin de ortaya çıkmasının sebebi TikTok'ta şöyle bilirsiniz. Ben ilk başta şu turşuyu göstereyim hemen size.
Şöyle jalapeno turşusu.
Şu jalapeno, evet, bu çok trend olmuştu. Ve biz de kaç gün bekledik arkadaşlar gelmesini. 2 gün kargoya verilmesini bekledik. Sonra 2 gün gelmesini bekledik, anca geldi.
Yani açıkçası biz zaten tüm marketleri tek tek gezip baktık ama şöyle bir versiyonunu bulduk.
Evet. Şu versiyonu da bulduk. Ben de dedim niye almayalım.
İçi peynir dolgusuz bir versiyon.
Dolgusuz biberli bu ama. Diğeri de biberli ama böyle büyük biberli. Neyse siz videoda göreceksiniz zaten.
Bu peynir dolgulu böyle.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sonra ben Yasemin'e dedim ki böyle çeşit çeşit turşu alalım. Onları da videoya ekleriz dedim. Sonra koyulduk yola arkadaşlar. Ama markette değişik bir şeyler çok fazla bulamadık açıkçası. Sonra hemen internete baktık. Yasemin mısır turşusu ve çağla turşusu diye bir şey buldu. Fakat şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Çağla turşusu geldi ama maalesef mısır turşusu yolda kırılmış.
Mısır koçanı turşusunu işte yolda bir hasara uğramış.
Kırılmış yani.
O yüzden
Hasar derken kırılmıştır bence. Ne olabilir ki?
öyle yazıyordu yani.
Şimdi arkadaşlar tek tek ürünlerimizi göstermekle başlayalım çünkü çok fazla konuştuk bence. Hemen ilk başta klasik arkadaşlar biber, şöyle biber turşusu.
Bu evet, bu ev yapımı. O yüzden
Evet, ev yapımı. Arkadaşlar tabaktakiler, şu an tabaktakiler ev yapımı olanlar. Şöyle yine biber turşusu, kırmızı biber.
kırmızı biber turşusu.
Ev yapımı başka bir turşumuz daha var. Şöyle göstereyim. Kornişon ama çok büyük bir kornişon arkadaşlar. Kornişon çok büyük bir tabağa koymuşuz bu arada, onu da fark ettim. Ve arkadaşlar ben bunu çok merak ettiğim bir turşu. Lahana turşusu.
Lahana turşusu.
Beyaz lahana çok güzel görünüyor bu arada. Ağzım sulandı.
Bu da çağla turşusu diye bir şey.
Bunu da çok merak ediyorum bu arada.
Evet, bunu daha önce denememiştik.
Şu arkadakini sen göster, bunu da ben göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar bu da daha demin Yasemin göstermişti. Jalapeno turşusunun biber hali ama içi peynirsiz.
Bu da sarımsak turşusu. Böyle küçük.
Arkadaşlar bir de zaten bunu da gösterdik. Jalapeno. Arkadaşlar çok fazla tutamıyorum.
Bu içi peynir dolgulu.
İçi peynir dolgulu, çok fazla tutamıyorum çünkü içinde yağ var. Feci yağ var ama çok fazla arkadaşlar. Gerçekten şu an hemen başlayalım tek tek açmaya. Şu jalapeno ile başlayalım diyorum ben.
Bence küçüklerden başlayalım böyle.
Ya da küçükler mi tamam.
Sarımsak turşumuz var. Bundan başlayalım.
Sarımsak turşumuz var arkadaşlar. Şimdi bunu Yasemin zaten kendi... Yani sizin açık değil miydi bu? Yeni mi aldınız? <laughs> Yasemin anlamadım.
Heh.
Ben bunu açık zannediyordum arkadaşlar. Çünkü bazılarını yani yeni almak istemedik. Yasemin'lerin evinde varmış. Onlar bayağı turşu seviyor. Arkadaşlar çok aşırı sarımsak kokuyor.
Çok ağır kokuyor. Ama ben bunu çok seviyorum gerçekten.
Hadi bakalım, ben hiç yemedim. Sarımsağı severim ama turşusu nasıl olacak ondan hiç emin değilim.
Şöyle.
Yasemin yiyor. Ben de bir tane çıkarayım tabii. Yakalayabilirsem arkadaşlar.
Yakalayamıyorum arkadaşlar, korkuyorum düşüreceğim.
Bayıldım. Çok güzel. Çok tuzlu gibi yani ama bayağı sirkeli bir turşu.
Arkadaşlar ben bunu hiç beğenmedim.
Nesini beğenmedin?
Yasemin daha önceden yemiş zaten. Bunu ben ilk kez yaptım.
Ben bayılırım bu turşuya, gerçekten favorim.
İlk defa deneyen benim. Ben galiba arkadaşlar işin sonunda mide fesadı geçireceğim. Çok kötüyüm. Bence lahana ile devam edelim, başlayalım diyecektim.
Şöyle lahana turşumuz var. Hemen şunu bıçakla aç.
Çünkü lahana ne kadar kötü olabilir ki? Bence onu açmana gerek yok. Ver ben açayım direkt.
Öyle açamazsın ama. Sen sohbet et, ben açayım.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyler daha var. Biz daha bir tane daha video çekeceğiz ama tabii ki de onu bugün değil, yarın çekeceğiz. O videoyu önce yayınlayacağız arkadaşlar. Yani videolar çok karışmış.
Çok kötü kokuyor bu.
Bu da haşlanmış lahana gibi kokuyor arkadaşlar.
Evet.
Yani turşu mu anlayamadım. Acaba beyaz olduğu için mi? Çünkü pembe lahana da var. Yani pembe lahana değil gerçi o.
Mor lahana.
Mor lahana mı oluyor?
Aha.
Hii, benimki düştü. <laughs>
Dedim bunu tabağa koyalım diye.
Tutamıyorum arkadaşlar. Ya Yasemin tabağa koymayı teklif etti ama ben kabul etmedim.
Şöyle.
Şöyle hemen ikinci turşumuzu da yiyoruz. Biraz hızlı yemeliyiz çünkü 5. dakikamıza geçiyoruz arkadaşlar.
Yani
Haşlanmış lahana.
turşuluk bir tat alamadım ben bundan. Sanki sirkesi yok gibi. Bildiğin haşlanmış lahana.
Hiç iyi değilim arkadaşlar. Keşke salatalık turşusu da olsaydı. Onu da ekleseydik. Benim en sevdiğim turşudur o ya. Hiç iyi değilim.
Salatalık yok diye şimdi bu kornişon turşularımızı yiyelim.
Kornişonu deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten ben hiç, hiç iyi değilim.
Bunlar ev yapımı.
Böyle olacağını tahmin etmiyordum ya.
Nasıl bekliyordun?
Yani daha beğeneceğimi düşünüyordum. Kornişonu da normalde hiç sevmem ama ev yapımı olduğu için teyzem yaptı arkadaşlar. Bu arada bunu da özellikle belirtmemi istedi. Yasemin'in annesi oldu. Kendisi. Evet.
Çok sirkeli.
Dana sakız tadı alıyorum.
Yok artık. Neden sakızı?
Diğer turşulara göre daha iyi <laughs> olduğu kesin.
Çok sirkeli. Boğaz yakan bir sirke.
Arkadaşlar biz geri döneceğiz birazdan çünkü sirkeli, yani bayağı sirkeli olduğu için döneceğiz hemen. Arkadaşlar şimdi geri döndük ve gerçekten ben hiç iyi değilim. Midem bayağı kötü oldu. Şimdi hemen Çağla turşumuzu deneyeceğiz. Bunu merak ediyorum ama korkuyorum arkadaşlar yani gerçekten iyi değilim ben.
Suyu.
İçme Yasemin.
Üf, içmiyorum salak, kokluyorum.
Arkadaşlar Yasemin sen bence git bunu götür. Birazcık dök oraya. Arkadaşlar ben de o sırada sizinle sohbet edeyim biraz.
Bir dakika. Çok sulu bir şey ya.
Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ve arkadaşlar Yasemin ile artık gerçekten yani sanki onu konuk olarak değil de artık kanalın sahibi gibi benim. <laughs> Öyle arkadaşlar.
Jalapeno turşularımızı ben çok merak ediyorum açıkçası. Çok güzel görünüyorlar.
Bunun kokusunu bir şeye benzetiyorum da. Çok öyle tutma, yağ dökülebilir.
Açacağım şimdi yağlı. Neyse tamam hadi. Zeytine benziyor arkadaşlar ya. Çağla'ya değil sanki.
Ya sanki rakı kokusu var bunda, koklasana.
Bu şey gibi kokuyor. İçi biber olan, içinde biber olan bir zeytin vardı ya hani. İçi biberli zeytini bilmiyor musun? Ekşi böyle.
Yani ben hiç yemedim. Görmüştüm ama hiç yemedim. Çatalla şöyle al.
Çok sert, dur. Tutturacağım arkadaşlar. Şöyle bir turşu. Çok korkuyorum. Çok büyük ya. Yemiyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Çok kötü.
<laughs>
Dişim kırıldı galiba. Çok kötü.
Özür dilerim arkadaşlar. <laughs>
Ay, çok kötü.
Arkadaşlar geri döneceğiz hemen.
Evet arkadaşlar, bu çağla turşusu aşırı kötüydü. Beklediğimizden çok daha kötüydü ve hiç beğenmedik yani ama moral bozmaya gerek yok.
Zar zor yiyebildik bir de yani arkadaşlar. Moral bozmaya gerek yok gerçekten ama ben artık hiç iyi değilim ya.
Çok kötü.
Çok feci.
Bir de en merak ettiğimiz buydu ama bizi hayal kırıklığına uğrattı.
Ama arkadaşlar yani rakı tarzı şeyler sevenler bence bu turşuyu sevebilirler. Yani yine de moral bozmak yok. Şimdi hemen şu ev yapımı turşulara geçiyoruz. Bunlar da acı arkadaşlar, yanacağız ya.
Ben acıyı çok severim o yüzden.
Ben hiç sevmem acı. Yani aslında acıyı severim ama ne olduğuna göre.
En büyüğünü aldım bir de.
Belki en büyüğü daha az acılıdır diye. Şöyle hemen.
Bunu zaten biliyorsunuzdur. Bunlar genelde dönerlerin yanında falan satılıyor. Şöyle sarı biber.
Bunlar onlardan mı yoksa? Aa, oo, yandım. Arkadaşlar çok kötü.
Tamam geçti.
Tadı güzelmiş ama.
Sadece suyu biraz boğaz yakıyor ama tadı güzel.
Yakması dışında bence bir kötülüğü yok yani, iyi.
Yani hafif bir acı böyle.
Hafif, gerçekten çok hafif.
Anlık gelen bir.
Yasemin hala yanıyorum.
Böyle bir turşumuz var. Kırmızı biber turşusu. Bence bu ondan daha acıdır o yüzden.
Bölüşelim bence. Hangisini yiyelim? Oo arkadaşlar. Hemen oradan şey ver bana, hiç iyi değilim. Arkadaşlar ben şimdi daha sonlara doğru bir şeyler söyleyeceğim. Ama 20 dakikaya geçecek mi acaba?
Yani kaç tane turşumuz kaldı?
1, 2, 3, 3.
3 tane turşumuz kaldı.
Hadi devam edelim.
Şimdi bu kırmızı biber turşusunu yiyeceğiz. Bence bu çok acıdır ama.
Oo, hala öyle.
Evet, hadi ye.
Şöyle hemen.
Korkuyorum.
Bu acı değil. Arkadaşlar çok acı, çıldıracağım. Arkadaşlar tamam ben iyiyim.
Çiğnemeden yutarsanız çok acı hissetmiyorsunuz aslında.
Ben çiğnemeden yuttum çünkü. Arkadaşlar çok tıkandım bu arada ben. <laughs> Yasemin yanıyor arkadaşlar ya. Çok komiksin Yasemin.
Suyu boğazıma kaçtı, boğazıma yaktı.
Arkadaşlar bu arada keşke mısır turşusu da olsaydı. Gerçekten onu da çok merak ediyorum.
Mısır turşusu değil, mısır koçanı turşusu. Koçanlardan yapmışlar.
Hem mısır turşusu hem mısır koçanı ne fark eder, aynı şey.
Aynı şey değil. Değil.
Şimdi şu turşu beni yine çok korkutuyor arkadaşlar.
Jalapeno turşusu. Bence bu da aşırı acı çıkacak.
Ben ama bunun çok fazla acı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar ama artık iyi değilim. Bir bıçak ver Yasemin, havasını almamışım.
Havasını almamışsın bunun. O yüzden. İşte.
Arkadaşlar hiç iyi değilim ben ya. Ben bu videonun böyle olacağını tahmin etmedim. Biz bunu açana kadar videoyu durduralım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ay, sonunda 2 dakikanın sonunda açabildi Yasemin.
Jalapeno turşusunun ağzını açtık. Şimdi deneyeceğiz. Ama kokusu çok acı gibi duruyor. Ya da çok acı yediğimiz için böyle hissediyoruz bilmiyorum.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar, bu videodan sonra asla bir daha turşu yemeyeceğim. Bu turşuyu alalım dediğime çok pişmanım. Hala dilim yanıyor.
Turşunun şekli şöyle. Hadi.
İyi değilim mi arkadaşlar, yok.
Hadi.
Hadi 3 gibi.
Bu o kadar acı değildi aslında ya. Diğerlerine göre daha az acıydı.
Bende neden böyle oldu arkadaşlar? 3 acıyı üst üste yememeliydik ve bizi daha da acı bir şey bekliyor.
Sen dedin en sona saklayalım acıları, o yüzden. Yoksa ben dedim araya çağla turşusunu yiyelim.
Öyle değil ama ben direkt acıları yiyelim. Tatlıları da başa koyalım dedim arkadaşlar.
Naneleri yerken bana mı söyledin?
Ah, hiç iyi değilim.
Şimdi en son turşumuz olan jalapeno'yu deneyeceğiz. Bu peynir dolgulu jalapeno. Açacağız bunu şimdi. Çok acı.
Herkes kendinikinden mi yesin, öyle mi yapalım?
Yani fark etmez. Çok yağlı bir turşu ama bu ya.
Arkadaşlar bizim birazcık kendimize gelmemiz lazım. Durduralım, hemen sonra geri döneceğiz. Arkadaşlar bu şarkıyla başlatmak istedik şu an. Çünkü aşırı yanıyoruz.
Çok
Yasemin hala yanıyor arkadaşlar ya.
Bir 10 dakika mola verdik ama yine de yani kendimize gelmekte çok zorlanıyoruz. Çünkü gerçekten çok acıydı.
Arkadaşlar böyle bir giriş yapmak istedik bu arada. Çünkü gerçekten 10 dakika ara verdik. Yani ben daha hala dilim yanıyor bu arada ama ben dedim ki Yasemin'e devam edelim yani çünkü bu bitmez yani 20 dakikayı bulabilirdi.
Ve son turşumuza geçiyoruz o yüzden bitirmek istedim.
Şimdi son turşumuza geçmek istiyoruz ve en merak ettiğimiz turşuyu böyle dilimizin daha sakin olduğu bir an denemek istedik. Hemen açalım ve bu jelatinli arkadaşlar benimkini açtın mı sen?
Ay bu çok yağlı ama. Açtım ben, açtım, şuradan açtım.
Ne güzel Yasemin yani. Benimkini yanlış yerden açmışsın ama. Kendininkini güzel açmışsın tabii o.
Of çok yağlı bu ya.
Şimdi arkadaşlar TikTok'ta izlediğimizde hep böyle kıtır kıtırdı. Şimdi ilk başta ben elime alamam ama çatalla yiyeceğim.
Bakalım öyle mi? Tamam.
Büyük olanlardan alalım çünkü kıtır olup olmadığını anlamak için yani. Değil mi? Ben de büyük alayım değil mi?
Ben peçeteyle tutacağım çünkü gerçekten çok yağlı. Şöyle göstereyim.
Şöyle hemen bana da bir peçete verebilecek misin Yasemin ya? Ya da dur kendi peçeteni böl bana yarısını ver.
Yok yok. Çok yağlı çünkü anca yağın inmesi gerekiyor.
Abi peynir çok garip kokuyor arkadaşlar. Şöyle hemen gösteriyorum. Şimdi o TikTok'taki ses çıkacak mı? Bunların yanıtlarını şimdi anlayacağız. Ama çok peynir var. Belki de çıkmayabilir bende o kadar.
Hadi yiyelim.
Hadi 3, 2, 1. Peynirim düştü.
İçindeki peynir çok güzel.
Yasemin yalan söylüyor belki de. <laughs>
Geldiler sana.
Dişim kamaşıyor arkadaşlar.
Bence denildiği kadar acı değil yani. Ya da sonradan mı gelecek bilmiyorum ama.
Ya bana gelmeye başladı. Yasemin ne oluyor? Ya da peyniri ben geri koyacağım şöyle. İçine koymayayım mı?
Peynirini ye bence.
Bunu arkadaşlar biz bitirelim. Yorumumuzu yapacağız sonra. Arkadaşlar şimdi geri geldik. Yasemin'den acı, o kadar yandı ki terlemeye başladı arkadaşlar. Ya da bu ceketten de olabilir bilmiyorum. Genel olarak hemen puanlamamıza başlayalım. Sonra genel yorumlar yaparız. İlk ne denemiştik hemen?
Şunu denedik, sarımsak.
Şunu. Ben hiç beğenmedim bunu arkadaşlar. Ama yani mantar, ay mantar diyorum. Neydi adı?
Sarımsak.
Sarımsak. Sarımsakla mantarı karıştırıyorum nedense. Sarımsak olduğu için 3 puan veriyorum.
Ben 9 puan veriyorum buna. Çünkü gerçekten çok beğeniyorum sarımsak turşusunu. Ve tuzu falan her şeyi çok yerinde.
Sonra lahana mı denedik? Lahana turşusu arkadaşlar ben yine turşusu olmamış ama lahana olduğu için 4 puan veriyorum.
Ben de çok beğenemedim. 3 puan vereceğim. Haşlanmış lahana gibi yani.
Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Benim yine yüksek puan vermemin sebebi çünkü lahana. Mesela lahanayı normal olsa yerdim mesela. Ama turşu olarak çok beğenemedim. Sarımsak için de aynı şey geçerli ama biraz sonra söyleyeceklerim diğerleri için. Şimdi sıradaki ürünümüz.
Bunu mu denedik sonra?
Evet. Yani bilmiyorum neyden dedik işte verelim işte arkadaşlar. Şu ürünü ben beğendim. Acı olmasını da sevdim bu arada. Ben 9 puan veriyorum.
Ben de buna 10 puan veriyorum. Gerçekten çok beğeniyorum ben bunu.
Ben bu ürünü açıkçası yani hiçbir albenisi olduğunu düşünmüyorum. Bu daha güzel bence diğerine göre. Buna 5 puan veriyorum arkadaşlar.
Ben de buna 2 puan veriyorum. Çünkü görüntüsü hiç cezbedici değil. Tadı desen acı değil.
Ay arkadaşlar kendimize gelemedik.
Yani turşu mu biber mi belli değil.
Diğer ürünümüzü alalım. Şu ürün.
Sonra bunu denedik.
Yani hepsinin sırası doğru olmayabilir bu arada. Kornişon bence emin olun diğer yediklerimize göre kıyaslayınca 7 puanı hak ediyor bence.
Ben kornişona 6 puan veriyorum. Görüntüden kaybetti biraz.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Diğerleriyle kıyaslayacaksın yani. Kornişon olarak da bakma.
Ben çok sevmiyorum kornişonu, o yüzden belki.
Kornişonu sevip sevmemeni sormuyorum. Diğerleriyle kıyaslarsan kornişon bence daha iyiydi. Şimdi kabul et bunu. Neyse ama tabii Yasemin'in puanına karışamam ben.
Ya iyi olabilmesi için benim sevmem gerekmiyor mu mantıken yani?
Peki tamam, nasıl istiyorsan.
O yüzden ben pek şey yapmıyorum.
Diğer ürünümüze geçelim hemen.
Çağla turşumuz var.
Çağla'yı 1 veriyorum arkadaşlar. Ama yok 2 veriyorum. 2 neden Çağla'yı normalde severim ben. Onu yerdim mesela arkadaşlar.
Ben 1 veriyorum. Gerçekten çok kötüydü yani. Hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey tatmadım.
Çağla olmasa bu arada kesinlikle 1'di. Neyse diğer ürün. Bu ürünü de hiç beğenmedim, ben 1 veriyorum buna kesinlikle.
Jalapeno. Yok ya, bu o kadar kötü değildi.
Acılığı için değil, ben bu ürünü beğenmedim arkadaşlar. 1 veriyorum onun için. Hiç güzel değil.
Bir 5 hak ediyor bence. Ben 5 veriyorum.
5 değil 1. Son olarak jalapeno'yu denedik arkadaşlar.
Sonra en sonda şu yağlı turşuyu denedim.
Yasemin bayıldı.
Ben gerçekten bayıldım.
Ben de bayıldım ama çok yağlı arkadaşlar. Ben bu kadar olmamasını düşünüyorum yağlı.
Yani sirke kullanmadıkları için yağ kullanmışlar.
Tamam öyle. Tamam öyle ama arkadaşlar ben beğendim.
Mantıken.
Beğendim. 8 puan olarak beğendim ama o kadar beğendim. Yasemin 10 veriyormuş.
Ben 10 veriyorum. 2 saatten beri övüyorum bunu çünkü.
Bunu tartıştık. Ama arkadaşlar pizzadan gelen bir tat geliyor.
Çok sevdim.
Yani peynir mi domates mi öyle bir tat veriyor bana. Çok yani lezzetli bir tat.
Yani Mustafa peynirinin tadını başka bir şey verdi.
Ben peynirin tadını beğendim. O içindeki biberi çok beğenemedim zaten. Biber biber normal biber. Acılı değildi de çok fazla. Bizim yanmamızın sebebi diğer ürünlerden çok fazla yanmıştık arkadaşlar. Video da çok uzun oldu arkadaşlar ama bence değdi. Hem bayıldım bu videoya. Genel anlamda bence güzel bir videoydu. Değişik turşuları denemek güzeldi ama her yerimiz yani her yer yandı yani. Yasemin sen ne düşünüyorsun?
Evet, eğlenceli bir video oldu. Bence güzeldi genel olarak. Turşuları da denemiş olduk daha önce denemediğimiz. Ve ben bu turşuyu keşfettiğim için çok mutlu hissediyorum kendimi.
Evet.
Ama
TikTok'ta yani abartılıyor birazcık bu arada. Ben onu da söylemek istiyorum.
ya evet.
O kıtır kıtır ses çok fazla çıkmıyor.
Yani çok bir kıtırlığı yok.
Ya da bazıları arkadaşlar çok bayılıp bayıldı yani. O kadar da değil bence ya. Ama tabii herkesin damak tadına göre değişiyor. Şimdi ben kesinlikle ona karışamam.
Yani ben çok beğenmiştim. İyi ki keşfetmişim ama bir daha alır mıyım? Almam çünkü gerçekten çok pahalı.
Çok pahalı arkadaşlar.
Evet.
Ama gerçi biz adetle almadığımız için adetle alırsak belki daha uyguna gelebilir. Ama biz Trendyol'dan aldık, çok pahalı.
Evet, genel olarak böyleydi.
Videomuz genel olarak böyleydi arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Değişik başka ürünler denememizi istiyorsanız. Zaten benim kanalımın genel olarak başlığı değişik ama başka bir şeyler oluyor. Hoşça kalın arkadaşlar.